Zümrüdüanka ötemiz sonsuz olsun arkadaşlar. Selamlar, sevgiler, saygılar. Zehra Güney ben. Refik Korkmaz eğitimlerinin birinci, ikinci, üçüncü modül uygulayıcısı ve eğitmeniyim. Yaklaşık 3 yıldır bu alanda profesyonel olarak çalışmaktayım. Eğitimler veriyorum, özel danışmanlıklar veriyorum arkadaşlar. İhtiyaç doğrultusunda bana ulaşabilirsiniz. Zehra Güney Akademi Instagram sayfamdan DM'den yazabilirsiniz ya da 0532 164 61 13 nolu telefonumdan bana daima ulaşabilirsiniz. Telefonlara anında bakamayabilirim arkadaşlar. Yoğunluk oluyor bazen. Fakat sonrasında sizlere geri dönüş sağlıyorum. Bu eğitimleri en büyük kolaylıkla, en hafif enerjilerle almanız için neler mümkün diyorum. Sizlerin için dileyip evrene yolluyorum. Selamlar, sevgiler.